Görselde 2 metre uzunluğundaki cetvel ile Ahmet'in boyu ölçülmüştür. 2 metrelik cetvel 10 eş bölmeye ayrıldığında Ahmet'in boyu kaç metredir? Şimdi bakalım. 2 metreyi 10 eş parçaya böldüğümüz zaman her bir uzunluk 2 bölü 10 olacak. Yani 0,2. Her bir parça 2 metreyi 10'a böldük. Her bir parça 0,2'ymiş. Yani ne yapacağız? Buradan 2 metreden bir parça kısa. Yani 2'den 0,2'yi çıkaracağız. Çıkartırsak 1,8 cevap Ceyhan oluyor. Görselde 3 metre uzunluğunda cetvel ile küp şeklindeki kolinin boyu ölçülmüştür. Cetvelde 0 ile 3 metre arası 15 parçaya ayrıldığına göre kolinin bir ayrıtının uzunluğu kaç metredir? 3 metreyi 15'e böleceğiz. Sadeleştirelim. 1 bölü 5 olacak. Yani 3 ile sadeleştirdik. Her bir parça 1 bölü 5'miş. 1, 2, 3. Yani kolinin boyu 3 bölü 5 metre. 3 metre bölü 5. Şimdi bunu 2 ile genişletirsek 6 bölü 10. Bunu da ondalık gösterim olarak yazarsak 0,6 yani 0 tam onda 6 cevap Adana oluyor. Aşağıdaki tabloda 4 sporcunun uzun atlama mesafeleri verilmiştir. Tabloya göre uzun atlama yarışını hangi sporcu kazanmıştır? Atlanan mesafeler verildiği için ne olacak? Daha uzun atlayan kazanacak. Yani en büyük olan hangisidir diye soruyor. Öncelikle tam kısımlara bakıyoruz. Virgülün solu tam kısımda 8 tam, 8 tam, 9 tam, bu da 9 tam. O zaman Ahmet'le Metehan kesinlikle olmaz. Şimdi virgülden sonra 3 basamak var. Burada da 3 basamak olsun. Bir tane 6 verilmiş zaten. O yüzden 2 tane 0 koyduk. 9,600, 9 tam binde 600 veya 9,574 hangisi daha büyük olacak? Mert. Cevap buradan Adana geliyor. Aşağıdaki tabloda 4 sporcunun 100 metreyi koşma süreleri verilmiştir. Tabloya göre 100 metre koşu yarışını kim kazanmıştır? Yarışı kazananı bulmak için ne yapacağız? Burada en küçüğünü bulmamız gerekiyor. Neden? Yarışı çabuk bitiren birinci olacak. En küçük olan hangisi? İlk önce tamlara bakıyoruz. 11, 11, 12, 12. O zaman 11 tamlar daha küçüktür. Furkan ve Muhammed olmaz. Virgülden sonra 3 basamak var. Burada 1 var. O yüzden eksik olan yere 2 tane 0 koyduk. 11,800, 11,579. 579 daha küçük olduğu için cevap Bursa oluyor. Şekil 1'deki ABCD dikdörtgen levhanın görseldeki gibi 1 bölü 2 metrelik kısmı kesilmiştir. Kesilen iki parça şekil 2'deki gibi birbirine temas edecek biçimde birleştirilmiştir. Buna göre şekil 2'de elde edilen yapının A ile C noktaları arasındaki uzaklık kaç metredir?
Şimdi AK arasındaki uzaklığı bulalım önce. 2,3'ten 1 bölü 2. 1 bölü 2 nedir? 5 ile genişletiriz. 5 bölü 10 yani 0,5. 2,3'ten 0,5'i çıkaracağız. Çıkardığımız zaman 1,8. Yani bu yapıyı 1,8 olarak bulduk AK uzunluğunu. Daha sonra KC uzunluğu. KC uzunluğu zaten yan devrildiği için 3 bölü 4'tür. Yani aynıdır. 3 bölü 4'te payda 25 olacak şekilde genişletelim. Yüzde 75 yani 0,75. Bu kısmı da 0,75 olarak bulduk. Bizden ikisinin toplam uzunluğu soruluyor. Yani 1,8 ile 0,75'i toplayacağız. Virgülden sonra iki basamak olacak ikisinde de topladığımız zaman 5, 15, bir elde 2,55 cevap Ceyhan geliyor. Şekil 1'deki ABCD dikdörtgen levhanın görseldeki gibi 3 bölü 5 metrelik kısmı kesilip kalan iki parça şekil 2'deki gibi birbirine temas edecek biçimde birleştirilmiştir. Buna göre şekil 2'de elde edilen yapının A ile C noktaları arasındaki uzaklık kaç metredir? Şimdi ilk önce AK uzunluğunu bulacağız. KC zaten CB ile aynı mesafededir. Yani burası yan devrildiği için 0,8. Şimdi AK'yi bulmamız gerekiyor. 2'den 3 bölü 5'i çıkaracağız. 3 bölü 5 nedir peki? 2 ile genişletirsek biz bunu 6 bölü 10 yani 0,6. 2'den 0,6'yı çıkaracağız. 2'den 0,6'yı çıkardık. Virgülden sonra ikisine de birer basamak olacak şekilde virgülden sonraki basamak kısımlarını eşitledik. 10'dan 6 çıktı 4. 1'den 0 çıktı 1. Yani burayı da 1,4 olarak bulduk. Daha sonra bizden ikisinin toplam uzunluğu isteniyordu. Yani AK ile KC'nin toplam uzunluğu isteniyor. Yani 1,4 ile 0,8'i toplarsak 2,2 cevap Denizli oluyor. Görselde baş, gövde ve bacak uzunlukları verilen ayının boyu kaç metredir? Hepsini ondalık gösterim şeklinde yapalım. İlk önce bunları 11 ile bir sadeleştirelim. Sadeleşebiliyorsa kesirler sadeleştireceğiz. 1 bölü 2 yarımdır. İstiyorsak 5 ile genişletelim. 5 bölü 10. O da nedir? 0,5. 6 ve 8'i sadeleştirelim. 125 ile de genişletsek olur. 2'ye böldük 3. 2'ye böldük 4. 3 bölü 4. 25 ile genişletirsek %75 yani 0,75. Şimdi bu 3 parçayı toplayacağız. 0,5, 1,25, 0,75. Şimdi bunları toplarsak eksik olan burada bir 0 koyduk. Eksik olan basamağa. 10, 10'un 0 elde var 1. 9, 5, 14, 15 yine bir elde var. 2,50 oldu. Sondaki 0'ı silebiliriz veya 0 ekleyebiliriz. Sondaki sıfırları silebiliyorduk virgülden sonraki. Sildiğimizde cevap buradan Adana geliyor.
Yukarıda bir kazın baş, boyun, gövde ve bacak uzunlukları verilmiştir. Buna göre bu kazın boyu kaç metredir? Kesir olarak verilenlerin hepsini ondalık gösterimi yapalım. 2 ile genişlettik. 10'da 2 yani 0,2. 9 bölü 12, 12'yi 10 100 bin yapamayız. O zaman önce sadeleştireceğiz. 3 ile sadeleştirdik. 3 bölü 4. Daha sonra 25 ile genişlettik. %75 yani 0,75 yaptı. 7 bölü 28 ikisini de 7 ile sadeleştirelim. 1 bölü 4 çeyrektir. 25 ile genişleteceğiz. 0 tam %25 olacak. Şimdi bunların hepsini toplayacağız. 0,2, 0,3, 0,75, 0,25. Eksik olan yerlere 0 koyduk. 10, bir elde var. 14, 15, yine bir elde vardı. 1,50 sayının sonundaki virgülden sonraki sıfırları silebiliyorduk veya istersek sıfır da ekleyebiliriz. O yüzden cevap buradan 1,5 Denizli oluyor.